Siz Türkçe ezan zamanına yetiştiniz.
Evet. Okudum da.
Okudunuz mu?
Okudum. Babam okuttu bana.
Kendisi okumadığı için.
Kaç yaşındaydın abi o zaman?
on beş on altı.
Çocuklara okuturlarmış çünkü.
Evet.
Kendileri okumamak için.
on beş on altı.
Ne oluyordu o zaman abi? Halkın düşüncesi, tepkisi, tabii tepki tabii ki ama neydi?
Vallahi benim pek aklım ermiyordu. Babam oku diyordu. Ben de okuyordum. Hatta şöyle bir şey oldu. Oluyordu yani. Ee, babam mezun olduğu için e,
Buyurun buyurun. Buyurun efendim. Evet Aziz abi. Buyurun.
Şunu, şunu koyayım hocam ki.
e, babam o şeyi e, benimseyemedi yani. Türkçe olarak
Aziz abi rahat şey yapılıp çok zaman geçmiş.
o, oku, okumayı ben, ay geçti de e, beni, benimseyemedi.
altmış sene geçmiş aradan artık. Okuyan var mıydı?
Nasıl?
Minareye çıkıp Arapça okuyan.
Hayır, yok, olamaz, olamazdı.
Yoktu değil mi? Anadolu'da
Yoktu. Hiçbir yerde yoktu. Ta ki elliye, elliye kadar.
Suç.
elliye kadar. elliden sonra tabii serbest yapınca o şekilde de
o gün ne oldu? Ne hissettiniz, ne yaptınız? Mesela doğru mudur bilmiyorum, hep söylerler. E, ikindi ezanı birkaç defa okunmuş aynı minarede.
e, yeni Türkçe, eski Türkçe.
Arapçası.
Arap.
Arapça. Yani sevinçten yine eski ezan döndü, avdet edildi diye.
Evet, e, vallahi ben bu şekilde senin dediğin gibi üç beş defa okuyan olduğu gibi okurken ağlayanları da gördüm.
O gün.
O gün, ondan sonraki günler. Yani millet böyle bir hasret çekiyordu. Mesela babam
Evet.
minareye ben çıkardım. Ben okurdum. Babam da içeride kâmet getirirdi.
Hmm.
Namaz vaktinde kâmeti Kasımpaşa Hacı Hüsrev.
Hangi camide? Hmm, Hacı Hüsrev Camii'nde, evet.
Oranın mezunuydu babam.
Ee, ben de şey yapardım, içeride şey yapardı. Eski Türkçe kâmet getirirdi. Ama ben kapıda erkete dururdum.
Ha, cemaat var mıydı içeride?
Cemaat var da bazen cemaatin içinden şikayet edenler olurdu babama. E, Meysin Efendi, efendim e, Arapça kâmet getiriyor falan diye böyle bir şeyler. Ben kapıda murakip falan gelirdi çünkü şeylerde, müftülükten.
Kontrolör yani, kontrol için.
Yani şikayetin akabinde tabii ben şey yapınca murakip da tanıdık bir babamı sevenlerden birisi.
Evet.
Tabii hakkında işlem yapmazdı.
Ha, yoktu böyle bir hadise diye.
Yoktur böyle falan diye. Böyle bir şeyler ufak tefek yaşadık.
Ufak tefek.
Ufak tefek. Yalnız işte haf hafızlığımda bayağı bayağı şey yaptık. Üç sene gibi amir dedi üç senede falan. Ben de üç senede bitirdim hafızlığımı. O, o yıllar biraz çetin geçti.
Ne gibi? Aziz abiciğim altmış sene geçmiş üzerinden.
Olsun.
Yaz. altmış sene geçmiş. Olsun diyor. Böyle yapma şimdi.
Rahmetli Sultan'ı unutmayın.
O işlere girme Erhan. Yani bir yerde dur lütfen.
Yani bir zor günler yaşadık o mevzularda. Ama hamdolsun şimdi her şey
Yani elliden itibaren.
elden itibaren.
Peki e, iç ezan Türkçe miydi gene?
Hepsi Türkçeydi.
Ha, iç ezan da Türkçeydi değil mi?
Tabii, tabii, tabii. İçeride dışarısı içerisi yoktu onun.
Yani sadece minare değil.
Minare değil. İçeride de öyle.
Peki iç ezan da Türkçe okuluyor. Sonra başka ne Türkçeydi?
Cuma ezanı da öyleydi.
O da Türkçe, evet.
Tabii. Öyle değil mi Damir?
Öyleydi. Ee, ben birkaç defa okudum.
Siz hatırlar mısınız? Türkçe ezan.
Tabii. Birkaç defa okudum. Ee, yalnız kâmeti hatırlamıyorum yani Türkçe, Arapça olup olmadığını.
Yok yok, kâmet de.
Kamet de Türkçeydi.
Kâmet de aynı. O yalnız kâmetin bir ilavesi vardı. Şüphesiz bilirim, tanıdığın elçisi Muhammed, haydi namazına.
Kadı kâmeti salah.
Kadi kâmeti saatü, kadi kâmeti salah. Kâmet olduğu için ezan değil. Ezana bir ilave. Kadi kâmeti salah.
O Arapça söyleniyordu.
Evet, Arapçası kadi kâmeti salah. Ee, onu Türkçe nasıl o kadi kâmeti salah? Namaza hazırlanın mı? Öyle bir şey.
Ne tabii tabii.
Hayır.
Ha, o da mı Türkçeydi?
Tabii, tabii.
Ha, o da Türkçeydi.
Tabii.
Ha.
Yani ezana ilaveten o kâmetteki şeye kadi kâmeti salah.
Evet.
Kâmete hazırlanın yani.
Malum. Evet.
Şey, namaza hazırlanın.
Ben onu da Türkçe okuyordunuz.
Evet. O da Türkçe. Yani
Peki cenaze namazı mesela?
Bir de sabah ezanında ilave vardı.
Evet.
Namaz uykudan hayırlıdır.
Es-salatu hayrun minen nev.
Minenler.
Onun Türkçesi namaz uykudan hayırlıdır.
Namaz
O da okun. Evet.
O da okunurdu. Yani bunları ben ben çok okudum. Çok okudum.
Mesela cenaze var. Ee, öğlen vakti kalkacak. Öğle ezanı okunuyor. O Türkçe.
Evet.
İç ezan da Türkçe. Kâmet Türkçe.
Evet. Evet.
Sonra namaza geçiliyor normal cenaze o şekilde.
Evet. Evet aynı. Yalnız şeyler de değişmemişti. Ee, imamın tekbiri ve Kur'an-ı Azimüşşan'daki değişik aynı bugünkü okunuş şekliyle Elham, Fatiha, Zamm-ı Sure falan aynen devam eder.
Arapçaydı onlar.
Arapça. Kur Kur'anca yani. Kur'an.
ona da tevessül edilmiş.
İşte
Ancak e, Atatürk e, demiş tamam bu, bu aynen böyle kalacaktır diye diye şey yapmış.
İleriye gitmeyin demiş.
Bu şeyden sonra da daha yakın tarihlerde, bildiğimiz, hepimizin bildiği tarihlerde de tekrar buna bir tevessül edildi.
Hı hı, evet.
Edildi. E, ve büyüklerimizden birisi, isim vermiyorum, e, Umre'ye gidiyor Suudi Arabistan'a. E, sağıma baktım diyor Sudanlı, soluma baktım Yemenli, önüme baktım İranlı, arkaya baktım Iraklı, işte Türkler, Mürkler, bizler. Ezanın Türkçe okunuşunu düşündüm. E birader, Iraklı ne anlayacak bundan? İranlı ne anlayacak? Madem ki Müslüman kardeşliği var. Hayır efendim olmaz diye gelenleri azarladım, kovdum. Bu böyle okunma, okunmuştu ve böyle okunacaktır dedim diye şu anda hayatta bulunan büyüklerimizden bir tanesi bunu bu şekilde şey yapıyor.
Anladım. E Erhan?
Şey var mesela, ben bazı gazetelerin kopyasını almıştım da. Tabii bu ilginç bir hadise. Mesela bu otuz ikide ezanın Türkçe oku- okunmaya başlamasıyla birlikte tabii yeraltı camiinde Türkçe Kur'an da okutulmuş. Mesela diyor, dini bir inkılap, Türkçe Kur'an. Yer, yeraltı camiinde Mevlüt ve Kur'an okunacak Türkçe olarak diyor. Ve ee, isim,
okuyan kimmiş? Kaynak mı? Saadettin Kaynak mı?
bu sayfasında isim yok. Yarın okunacak diyor. İsmini vermiyor. Fakat ilginç bir şey, uzun süre kabul edilmemiş aslında. Yani sessiz de kalınmamış. Mesela otuz üçte Bursa'da çok büyük hadiseler çıkmış. Yani Bursa hadiseleri. Mesela diyor ki gazetede e, ezanın Arapça okunmasını isteyerek nümayiş yapanlar yakalandılar. Dün yeniden tevkifat yakalandı. Mevkufların üzerinde mühim vesikalar bulundu.
Mevkuflar arasında üç hafız, bir elektrikçi, bir kuyumcu, bir kasap, bir köy imamı, bir mühürcü ve bir çilingir var.
İnşallah.
Yani şey, e, şey tabii ilginç. Mesela o Türkiye'de unutuldu. Zaman zaman sen bahsedersin. Ticaniler diye bir grup uzun süre Arapça ezan için mücadele etmiş. Mesela bu şu gazeteyi gösterelim mi?
Göster.
Mesela
Ama başlık var.
Gösterme, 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 gösterme.
haberi söyleyelim o zaman. İki meczup dün mecliste Arapça ezan okudular.
İstiyorsanız şöyle gösterebiliriz.
Ee, alt e, alt kattan ezan sesi gelmeye başlayınca meclis polisleri bunu yapana yakaladılar.
Hayır efendim, göstermeyelim hiç anlamadım.
Yakalananlardan biri tımarhaneye girmiş eski bir memurdur. Diğeri de aklı muayeneye, akli muayeneye tabi tutulmuş ve ikisi de Arapça ezan okumaktan evvelce mahkum olmuşlardır diyor. Yani çünkü Arapça ezan okumak.
Hiçbir şey anlamadım.
Yani meclise kırk dokuz yılında iki kişi meclise girmişler.
Biraz yavaş okursan. Evet.
Mecliste milletvekilleri toplantıdayken ezan, ezan okuyorlar. Arapça mı?
Ticaniler mi?
Ticaniler.
Pilavoğlu grubu.
Ee, beş Şubat bin dokuz yüz kırk dokuz ee, ve yakalanıyorlar. Bunların ikisi de daha önce Arapça ezan okumaktan dolayı tutuklanmış kişiler e, şeklinde haber veriliyor. E, tabii uzun süre şey olmuş, e, mücadelede yapılmış. Tabii en sonunda e, on yedi Haziran bin dokuz yüz ellide Halk Partisi'nin de iştirakıyla, çünkü orada artık Demokrat Parti teklifi getirmişler ama Halk Partisi de karşı çıkmamıştır. Halk Partisi'nin de iştirakıyla hep birlikte Arapça ezan yasağı kaldırılmıştır. Aslında burada Türkçe ezan yasaklanmamıştır.
Kanun o şekilde değil aslında.
Kanun var yanımda, kanun teklifleri de benim. Ee, mesela şey diyor, me ha, ha, yani meclis Arapça ezan yasağını kaldırdı diye veriyor ve ertesi gün tabii insanlar intikal edememişler anında.
İstediği dilde okuyabilir gibi bir şeydir o.
Bazı yerlerde sabah namazında başlamış Arapça ezan, bazı yerlerde öğlende başlamış. Sevinçten biraz önce Murat'ın sorduğu gibi üç dört defa okuyanlar olmuş. Yani okuyorlar, bir daha okuyorlar, okuyorlar, bir daha okuyorlar. Çünkü uzun süren, on sekiz yıl süren bir özlem. Ee, ve günümüze kadar da o şekilde dediği gibi bir önce Amir Hoca'nın zaman zaman tartışıldı bu. Yakın zamanda da Türkçe tekrar olsun mu olmasın mı diye. Benim ezan.
E, söylediler onu.
Ha?
O konuşuldu, söylediler.
Ha, konuşuldu, tart yani tartışıldı uzun süre Türkiye'de, hali yakın zamanda da tartışıldı. Tabii bu dediğim,
Bir Türkçe ezan dinleyeyim, yoruma girince iş, laf uzar.
hayır yorum değil. Türkçe ezan, Türkçe ezan okumak günümüzde suç değil. İsteyen okuyabilir.
Sen okuyabilir, evet.
Ama Türk milleti Arapça okunmasını istiyor. Biraz önce hocamızın da dediği gibi.
Erhan'cığım, Türk milleti Arapça okunmasını istiyor demek de bir başka bir şey, başka bir manaya çıkar.
Bir kardeşim. Türk milleti istiyor.
Yani Türk milleti istiyor diye işte milleti vekalet al, kimse almadı.
Millete vekalet alma değil.
Şeydir o, hayır efendim, bu gelenektir, gelenektir.
Eğer öyle olsa, Türk milleti istemiyor olsa binlerce, on binlerce camide Türkçe okuyan da olur.
Erhancığım, Erhancığım yani Bu tip konularda millet adına veya milleti karıştırarak şey yapmayın. Bu gelenektir.
Evet.
Bu gelenektir. O bir gelenektir. Türkiye'de ezanın o şekilde okunması gelenektir demek başka, Türk milleti istemiyor demek başka bir şey.
Gelenek milletin isteğiyle olur zaten. Başka bir türlü olmaz.
O biraz sert oluyor.
Hayır. Millet bunu istiyor ya.
Şey, tamam haklısın, haklısın.
Ben hatırlarım.
Sayın Bakanım haklısın, tamam.
Hayır şey değil. Hayır. yetmişli yıllarda bile rahmetli dedem vefat edene kadar Adnan Menderes'e Arapça ezandan dolayı hayır dua ederdi.
Ay ya Rabbi.
Son anına kadar. Yani bak en o, olumlu olarak gördükleri yön oydu.
Haklısın tamam. Tokat'ta değil mi?
Tokat'ta.
Tokat bir, evet.
Biliyorsun mecliste kanun teklifini verenlerden birisi de Tokat milletvekilidir.
İki.